Ağustos ayından beri ben burada çalışıyorum ve burada çalışmakta mutluyum yani.
Ev hanımıydım, hiçbir iş yapmıyordum. Allah razı olsun İsmail Bey burayı açtı. Bize bir ekmek kapısı oldu. Çocuklarımıza kendi emeğimizi götürüyoruz, alnımızın terini götürüyoruz.
Markette çalışıyordum, öyle diyeyim. Sonra burası açılınca bir ekmek kapısı.
Ramazan bayramından önce Moda Nisa'nın tesettür giyimi. Bu şey değil. İnternette bunların satışı var zaten mevcut. iki bin yirmide faaliyete başladık Nisan on altısında. O günden bugüne kadar devam ediyoruz. üç kişiyle başladık. Şu anda yüz beş kişiyiz. Ee, ve ilerleyen zamanlarda e, beş yüze kadar çıkma hedefimiz var. Ürettiklerimiz şu şöyle. Kimono diyoruz buna.
Bayanlar için. Şu an burada yaklaşık doksan altı adet makinamız var. Ee, doksan altı makinenin otuz beş civarı KOP'un desteğiyle alınmış. Geri kalanı şahsa aittir. Ee, şu an bayan giyim üzerine çalışıyoruz. Gömlek, bluz, elbise gibi ürünler üretiyoruz. Yurt içi ve yurt dışına. Ee, altıncı ay itibariyle Allah kısmet ederse ihracat e, yapmak gibi bir hedefimiz var. O yönde çalışmalarımız devam ediyor. Bir eğitim, üç aylık bir eğitimimiz var. üç aylık eğitimden sonra başarılı olan özellikle arkadaşları öncelikli tanıyoruz. Geri kalanını da zaten çalıştırıyoruz. Ama bir daha eğitim vermek şartıyla çalıştırıyoruz. E, genellikle çalışan arkadaşlarımız daha önce tekstil e, geçmişi olmayan, e, tarlada, işte çilek tarlasında, çapadan, kirazdan alıp getirdiğimiz arkadaşlarımız ve bu şekilde e, bunlara meslek öğretmeye çalışıyoruz. İnşallah becerebiliyoruz. Şu an için aylık kapasitemiz kırk bin ama e, hedef yüz bine ulaşabilmek. E, Allah kısmet ederse iki bin yirmi ikinin Eylül-Ekim ayında hedefimize ulaşacağız diye umut ediyoruz. Dünyaca tanınmış markalara buradan ürün yapabileceğiz. Kumaş halinde gelir, e, kalıbını çıkartırız, kendimiz keser, e, kesimini yaparız, biçimini yapıyoruz, dikimini yapıyoruz, kalite kontrol en son ütüden geçiyor, ütüden sonra paketlemeye geçiyor.